İnternetim bakın %100'dü. Oyun oynuyordum. Birden bir internetim gitti. Hatta size göstereyim. Sonra da birinci oldum. Tamam, şimdi her şeyi size göstereyim. Bak burada kupa kazıyor. Tamam mı? Ondan sonra yemek atıyorum. Öyle gidiyor. Öyle gidiyor. Sonra beni öldürüyor. Ama ben şimdi bak, şimdi bak, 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 bak şimdi dayandı. Hamı dayandı. Hamı dayandı. Hamı. Hamı dayandı. Bak, hamı dayandı. Bu ne oldu indi? Mənim də internetim sıfır oldu. Oyunu attı mənə. Hamının interneti dayandı. Heç kimsənin həyatı dəyəmədi. Heç kimsə. Heç kimsə. Hamı öldü. Hamı öldü. Bu hamı. Bir dənə bu adam qalmışdı, o da öldü.